Millet, ben egradenn. Bugün European War 6 1914 oynuyoruz. Biz bir önceki bölümlerde de Amerika İç Savaşı'nı oynadık iki defa. Maalesef o ikisinde de <laughs> kaybettik. Şimdi 1917'den yeni bir hesap açacağız. Evet, Rus ordusu generaliydi. Osmanlı İmparatorluğu durumunu yüzbaşına sonucu kötüydü. Balkan kuvvetleri onu neredeyse Avrupa'da kovmuştu. Savaşın patlak vermesi sonra hangi tarafın kazanacağı önemli değildi. Osmanlı İmparatorluğu yalnız kalmadı. Rusya düşmanları olarak sadece ittifak devletinin Rusya'yı yenebileceğini umabilirdi. 18 Mart Cevat Paşa. Cevat Paşa nerede? Neyse. Evet. Bu kim? Bu Enver Paşa. Atam. Bu kim? He, Halil Kurt. Evet, adamlar bu Kıbrıs'ta Mıbrıs'talar hep. Neyse. Otomatik mod oynasın ilk başta, ben biraz sonra biraz dinleneceğim. Evet. Lisbon İsyan Portekiz Başkanı André Peugeot ve diğer Portekizciler mağarına. Aynen. Evet. Şimdi benim umudum ne? Bu adamlar var ya, bu adamlar eğer yenmezse biz boku yeriz. Ananı. Evet. Rusya galiba Sovyetler adına geliyor. Görüyor musun ya? Dur. Ben aşağı gönderdim, adamlar ne ara öldürdü o çocuklar ya. Neyse.
Evet, bu arada bir düşman ve dostlarımıza bir bakalım hemen. Gıdık gıdık. Tamamdır, Kanada katıldı. Evet. Evet, hemen bakalım bir. Oo, Rusya'nın bu Sovyetler bizden. Germanya, Avustralya bunlar. İspanyollar da bizden. Fransızlar gene değil. İngilizler bizden değil. Kanada, İrankular. O Meksika da bizden lan. Kolombiya bizden. Ama Brezilya değil. Tabi. Brezilya bunlar burada yer. Neyse. Avrupa çok karışık ama. Baksanıza yani Avrupa'da kaç asker var. Neyse bir ben şimdilik bir şey yapacağım. Evet. Ben bir şey fark ettim lan. Bu adam burada. Bu adamlar burayı... Anasını seveyim ben bu gavatların ya. Adamlar arkaya dolaşıyor. Hele bak, normal savaşsana. Evet, hadi devam et hadi. Oo, hemen asker kaybettik be. Bu böyle bir şey olamaz. Oha! Oha! İyi, tüm askerler gitti. İyi, tamam, tüm askerler gitti zaten. Tüm askerlerime ne oldu? Bak adamlar geri döndü. Ananı, Halil Kurt nerede dedim.
Gitti. Evet. Avrupa'da şimdi büyük savaşlar olan yeri söyleyeyim mi? Almanların yeri varmış ha. Bir Almanlar, Avustralya, Macaristan, Fransızlar falan filan, İngilizlerin olduğu yer bak bura. Burada çok büyük savaş koptu. İki, bak bu Andır, bu Avrupa'da var ya, bak bu Avrupa'yı görüyor musunuz? Herkes birbirlerini yakıyor buradaki tüm komutanlar. Enver Paşa var bak. Görüyor musun? Bu var. Bu kim lan? Mitsikis var doğru. Yani savaş varsa Avrupa'da var çoğunlukla da. Evet, Tihmiz geldi. Ay ananın ya. Dur. Acaba Enver Paşa bunu öldürür mü lan? Yok, öldürmüyor. Bunu öldür. Lan arkadaki adam da öldü. Oo. 136, 126 abi ne kadar asker kaybediyorum ben ya. Bu adam bu şeyden buraya niye geldi? Romanya'dan ya. Zaten ülkeni gelmiş orada. Buradaki askerleri de öldürmüşler. Ananı avradını ya. Abi İtalyanlar da bir yukarı çıkmıyor. Bak burada bunlar gelmiş almış. Abi gitmiş. Herkes bana yürüyor ya. Saldırıyor. 94, 54 tamam. Yeni piyade.
Ama adamım bak burayı tek bırakma. Oğlum Bulgarlar buraya yardıma gelmiş. Romanların iki toprağı var he. Aa sen kimsin? Cesur. Sen burada ne işin var? Bak buraya iyi ki gelmiş. Kosova ve Murgul büyük bir zaferle kazandı. Cesaret madalyası kazandı. Sen bunu öldürürsen çok sen bunu öğren. Evet. Evet. Bu arada Kanada'da iyi saldırıyor bu şeye mi? Amerika'ya. Brezilya katıldı. Şimdi bir piçlik yapıp bu sostuya soldurun mu dedim de alın mı diyeyim de Bulgarlar gider. Bu Karadağ'da bunlar alsa. Adamlar bükleş almak için götlerini sırdılar. Hay ananın sen nereden çıktın ya? Hay yerinde ağzına sıçtı. Bölgesinde. Atatürk'ü buraya niye getirdin? Atatürk'ü buraya niye getirdin?
Evet. Chateaubriand de olmuyor bende ya. Liman yapacağım ola. Abi. Vay ananı satayım, ne can gitti be.
Sonunda öldü be. Vallahi. Bıktım adamdan. Devam et. Devam et. Of. Hani ulan ben liman kuracaktım. İyi aklıma geldi. Ve Avrupa'da bir rahatlasak. Avrupa'daki adamlar bir ölse kurtulsak. Şimdi bakın. Bunların iki cephesi var. 1, 2. Ara ara buraya da saldırıyorlar. Bizim bu üstten Rusya, alttan İngilizler, bu üstten de bu zaten bu adamlar. Ha bir de boğazlardan geçmeye çalışıyorlar ya. Bize desteğe geldiler ayda yılda ilk kez. Bu kim? Tipini sıçayım ben bunu. Pozolovic. Önemli bir Sırp ordu generaliydi. Ananı avradını satayım nasıl? Evet öldü. Dur aklıma geldi, liman yapacağım hemen hemen. Hemen yapacağım. Ah, liman. Bulgarlar yenildi ya. O. Ya diyoruz bir gülek. Bulgarlar yeniliyor. Aman koyayım.
Gerizekalı. Mısır'a da aldı sonunda. Almanların burada ne iş var ya? Allah Allah, dur. Şimdi biz ilerleyelim. Evet. Bölümün de sonuna gelelim daha. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün epey şey yaptık. Şimdi bu ilk başta Tihnis gibi şeyleri biraz düzenledik. Mesela bakın buradaki adamları kovaladık. Ama Avrupa'da Bulgarlar biraz gitti. Macarlara ihtiyacımız var. Yani şu anda tek hedef biz kaldık. Çünkü Bulgarlar gitti. Çünkü bu anda da abi çok kötü gidiyoruz ya. Düzelmeye çalışalım. Evet. Düzelmeye çalışacağız. Bir dahaki bölüme gelmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın ve bu videoda beğendiğiniz bir bölümü, bir sahneyi yorumlarda bizle paylaşın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.